Arkadaşlar merhaba. Bugün büyük mücadelede 12 galibiyet yaptığımızda yeni bir ödül eklendi. Bu tek seferlik ödül ama yine de oynamaya değer. Destansı kitap, yani kitapların kitabı gibi herhangi bir destansı kartınızı kolaylıkla max yapabilirsiniz. Bir de topçu falan da kullanabiliyoruz, o yüzden aklımda birkaç fikir var. Öncelikle topçu kullanan sayısı da bir hayli çoğalmış. O yüzden böyle bait bir deste oluşturdum. Bence bu desteğiyle 12 galibiyete ulaşmanız daha kolay. Prenses Kulesi ile ilgili de deste yapabilirim. Bu arada herkes topçu kullanacak diye bir şey yok. Toksik bir oyuncu geldi. Normal kule kullanıyor. Ama çoğunlukla dediğim gibi karşınıza topçu gelecektir. Benim işte maçlara girmeden önce 6 maçta 4 tane falan topçu gelmiştir yani. O yüzden çoğunlukla rakip de niye bu kadar emoji atıyor anlamadım. Hemen bir havanı dikelim. Böyle sürekli atacaksa susturalım yani. Çekilmiyor bir saatten sonra. Random bir player geldi. <laughs> Biraz kudursun. Bu arada benim katıl butonu da aktif. Eğer destansı, destekçi ve üstüyseniz oyun içi de ekleme yapıyorum. Çünkü katıl için fazla özellik getirmedim ben. Bilmeyenler de varsa en azından destansı, destekçi olduğu sürece oyun içi de beni izleyebilsin diye bir ayrıcalık olmalı. Zaten birçok profesyonel yabancı oyuncu da öyle yapıyor Twitter'dan. Emojileri de en son yendiğimiz zaman açarız. Çünkü <laughs> maç içerisinde çok çekilmez, daha maçın bitmesine var. Oyun içi ekleme şeyini de belki ileride düşürebilirim. Şimdi çok fazla yerim yok. İleride özel olarak açmaya çalışırım. Tabii isteyenlerin oranına göre fiyatını da düşürebiliriz. Çok önemli değil. Şöyle hemen havanı atalım. Küçük prens korur zaten. Bu arada CRL'de topçu birliğini de artık kullanabiliyoruz. Ve yeni gelecek kule birliği de var. Onu da kullanabileceğiz. O yüzden CRL normal formatta çıkıyor. Amaçları oymuş. CRL geç başlıyor ya. Onun amacı da dediğim gibi bu yeni kule birliğini beklemekmiş. Yani 3 tane farklı kule birliğiyle düel maçları atabileceğiz. Havanı da güzel kilitledik. Havanı boş yollamamak lazım. Rakibin iksiri azsa havanı koyabilirsiniz de genelde böyle iksiriniz doluyken atarsanız daha rahat olur. Seviyorum evrimli havanı oynamak. Kuleye kilitlendiği zaman yani neredeyse çoğunda kuleyi alıyor. Topçu da harbiden sağlam. X-Ay'ında falan da iyi gidebilir. Çünkü tanklar sıkıntı çıkarıyor X-Ay'ına. Bayağı şeyini gördük. Zehir atmak yerine iskelet fıçısını attım. Daha iyi oldu. Baskıya devam. Özellikle bastım. Zehir atmayalım. Yine fıçı atalım. Zaten yarasaları kesiyor onlar. Bir de iskeletler çıkıyor.
Şu ana kadar kulemize değmedi bile. Özellik bastım tekrardan. Yok. Küçük prensi koruyamadık. Çete yeterli olur. Kule de zaten vuruyor bayağı bir. Zehiri şimdi atalım. Koskoca devi de ne kadar rahat kesti. İksirimiz de olsun. İlk önce bir savunalım, sonra atak deneriz. Bina kartını defansta da kullanmayacağım. Gerek kalmayacak gibi duruyor. Şöyle bir yandan da baskı yapalım. Özellik bastım. Güzel bir tombul. Bir de şövalye atalım. Şimdi baskı zamanı. Savunması daha zor. Şu devi hemen keselim. Çetiyi attım köprüden. Soldan çok sağlam gidiyoruz. Şu an iksiri de çok az. Kartları biriktirdik. Sağ tarafa da bir şey atması lazım. Şu evrimli iskeletlere tomruk attım. Tamam, maçı bitirdik aslında. Hangi tarafa alacağız? Şöyle emoji atalım da biz. Böyle toksik random oyunculara da atıyorum. Kimse kusura bakmasın, hak ediyor bunlar. Bir de maç boyu atmış enayi. <laughs> 7 galibiyete de ulaşmış olduk. Şimdi diğer rakibi bulalım. Hemen de bulduk. Güzel. Topçu kulesi var. En azından şimdi DS'miz daha da çok çalışabilir. Bir de zehiri her türlü eklemek lazım topçu kullanırken. Rakipte mezarlık olunca sıkıntı yani. Muhafızları da attı. Hemen bir şövalye atalım arkadan. Savunmada kalmamız lazım. Bir de şöyle bir garip durum var. Mesela iyi oynamayıp da izleyen insanlar böyle ufak hataları görebiliyor ama oynarken tüm hataları yapıyor. O gerçekten oyunun artık hızlı olmasıyla alakalı olabilir. Çünkü izlerken sadece kartlara bakabiliyor. Şunlara da şövalye atalım. Yaşlı adı beklemiyordum açıkçası. Yarasalara iyi vurdu da. Şöyle iskelet fıçısıyla baskı yapalım. Rakibin DS'sinde de ne ararsan varmış. Havanı dikelim şöyle. Önden atıyorum ama kulenin gücüne <laughs> güveniyorum ya. Tank olunca çok rahat eritiyor.
Normalde şimdi oraya çete yarasalar falan da atmam lazım. Ama bir tomruk yeterli olur. Hiç vuramaz bile. Çok iyi. Harbiden gereksiz güçlü şu an. Normalde ben topçu birliğini de hiç kullanmayacaktım. Söylemiştim CRL'de olmayacak diye. Alışmaya gerek yok. Ama tabii CRL'de de oynanabiliyormuş. Ondan kaynaklı benim de daha fazla pratik yapmam lazım topçu birliğiyle. Şöyle çeteyi atalım. Atıcı şövalyeyi gördü. Güzel. Bir de yarasalar bombacı için. Atıcıya yine dikkat etmemiz lazım. Havanı diktim. O küçük prensi görürse kuleye de hasar verecekti. Daha iyi oldu böyle. İyi savunduk her şeye rağmen. Küçük prens de yaşıyor, güzel. Şimdi baskı yapabiliriz. Bu arada CRL de bayağı zor olacağı için pek ümidim yok bu seneden. Özellikle bastım. Oklar elinden çıktı. Baskı yapalım şöyle. Bir de evrimli havan. Yakalayabilir miyiz? İyi gidiyoruz şu an. Okları elinde yok. İskelet fıçısına karşı şu an sıkıntı yaşıyor. Özellik yine bastım. Şu yaşlıya da ölsün. Çok iyi tomruk. <laughs> Havan kulede zaten aldık herhalde. Tamam, maçı bitirdik. İyi oyundu. Şimdi biz de yere dönelim. Neden ümidim yok CRL'den onu da söyleyeyim. Sonra kızacaksınız neden, ne eksiğim var diye falan. Şöyle ben mesela son 8'e bir kere kaldım. Yani bu CRL 2021'den beri. Zaten 2021'de kalmıştım son 8'e. Onun dışında bir Yunus var Türklerden. Bir belki tanıyanlar vardır, eski bir oyuncu. Yunus'la ben dışında son 8'e kalan bir tane Türk oyuncu yok mesela. Ve ödül havuzu da son 8'den başlıyor. Ben zaten 2021'den bu yana bir kere girebilmişim. Sadece Yunus'la beraber, yani Türk bir oyuncuyla beraber. Onun dışında zaten kimse girememiş ve benim istatistiğim de kötü yani. Baktığın zaman son 8'e bir kere kaldım. O kadar turnuva boyunca. Şimdi nasıl kalayım o sıkıntı. Bir de bayağı iyi oyuncular var. Şans da gerekiyor yani. Son 8'e kalmak gerçekten çok zor bir olay. İlk önce şu kraliyet devini bir savunalım. Bina kartı atmaya gerek var mı? Bir bakalım. Bir şey atacak mı? Atalım. Son 8'e nasıl kalınıyor onu da söyleyeyim. CRL'de formatı açıkladığı şu şekilde zaten eskisi gibi. Sezon bittikten sonra ilk bindeki oyuncular, yani ilk binde bitirmişseniz davet alıyorsunuz. İkinci aşamada 10 tane maç atıyorsunuz. Bunun en azından 8'ini kazanmak zorundasınız. Yani sizin gibi profesyonel oyunculardan 8'ini yenmeniz lazım. Ben bunu 6-7 kere hatta daha fazla yapmışımdır 2021'den bu yana. Yani son 32'ye çok kaldım. Bunu yaptıktan sonra son 32'ye kalmış oluyorsunuz. Sonra dörtlü gruplara ayrılıyor. Yani sizin gibi 8 galibiyet almış. Hatta 9-10 galibiyet almış belki de.
Dediğim gibi yani en azından 8 galibiyet almak zorundasınız. Baskıya devam. Yani sizin gibi hatta daha zorunu başaran oyuncular karşınıza gelecek. Ben örneğin 8 galibiyetle girmişim. Muhammed Light gelecek grubuma mesela 10 galibiyet alıp çıkmış üst tura. Üçüncü aşamada şu şekilde. O 4 kişiden de birinci olmanız gerekiyor. İkinci olsanız bile yetmiyor. Hiçbir ödül alamıyorsunuz artık. Eskiden öyle değil, ödül alabiliyordunuz. Yani grubunuzda Light olacak. Üstüne Morten, Lucas, bir de ben. <laughs> Yani imkansız demiyorum bu gruptan örneğin çıkmak. Ama imkansıza yakın yani, nasıl çıkayım? Değil mi? Olasılığım var mı? Var tabii. Clash Royale bu. Herkesin olasılığı olur. Ama zorluğunu bilin diye anlatayım dedim. O yüzden son 8'e kalmak işte o gruptan birinci çıkıp de son 8'e kalıyorsunuz 1500 dolar için. İyi para tamam ama yaptığınız şeyler daha da zor bence. O gruptan da birinci çıktıktan sonra yani Light'la 2 kere oynayacaksınız. Lucas'la 2 kere, Morten'le 2 kere örneğin. İkişer kere oynuyorsunuz. En azından 5 galibiyet almanız lazım toplam. En fazla bir kere duel kaybetme hakkınız var. Hadi 2 de diyelim, o şansa göre değişir. Dördüncü aşamada şu şekilde son 8'e kalmış oyunculardan bir tanesi oluyorsunuz. Yani sizin gibi o zorlu gruptan çıkan 7 kişi daha var. Oradan da birinci çıkıp altın bilete ulaşabiliyorsunuz. Hadi bakalım. Benim için garanti düşündüğüm o altın bilet alıp Finlandiya'da dünya finaline gidebilecek tek bir oyuncu var. O da Light. Onun dışında Mugi bile belki alamayabilir, zorlanır bayağı. O yüzden kimsenin ismi garanti değil. Bir de böyle anlatayım dedim çünkü CRL'i merak eden çok kişi var. Bir de formatını bildikten sonra daha zevkli olur. Dünya finaline giden oyuncular da bu sene en zoru başarıp oraya gittiğini bilmek de tabii önemli. 9 galibiyete de rahatlıkla ulaştık zaten. Kolay maçlar döndü diyebilirim. Bu deste de iyi. Topçu kullanacaksanız bu desteği öneririm. Normal kuleyle birlikte oynamamı isterseniz yeni bir deste yapabilirim. Büyük mücadeleyi oynamayı da unutmayın. 12 galibiyet gerçekten şu an için değerli destansı kitap. Umarım daha fazla ödül gelir böyle. Geçen videoda az demiştim ödüller. Onu da değiştirmişler. Eğer sormak istediğiniz soru varsa yorumlar kısmından da sorabilirsiniz. Videoya beğeni ve kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.